Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hidane bakımın hükmü. Karısından ayrılan kişinin çocuğuna kim bakar? Eğer biri karısından ayrıldığında o karısından çocuğu varsa o çocuğun bakımına müstahak, daha hak sahibi annesidir. Annesi çocuğuna yedi yaşına kadar bakar. Sonra o çocuk serbesttir. Anne ve babasından hangisini seçerse ona teslim edilir. Çocuğun bakımını üstlenen kadında aranan şartlar. Çocuğun bakımını üstlenen üzerine alan kadında yedi şart aranır. Bir, akıllı olmak. Deli kadına çocuk teslim edilmez. İki, hür olmak. Cariye, cariyeye çocuk teslim edilmez. Üç, dindar olmak. Dindar olmayana çocuk teslim edilmez. Çünkü çocuğu kendisi gibi yapar. Dört, İffetli olmak, iffetsiz ve namussuza teslim edilmez. Çünkü iffetli olan bir kadın o çocuğu iffetli ve namuslu yetiştirir. Beş, emin olmak, güvenilmeyen kadına çocuk teslim edilmez. Çünkü kendi durumu meçhuldür. Altı, evlenmemiş olmak. Çünkü evli kadın ancak evi ve çocuklarıyla uğraşır. Yedi, mukim olmak, yolcu olana da çocuk teslim edilmez. Bu yedi şarttan biri eksik olursa o kadın bakımda o kadından bakım görevi düşer. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.